Görüşmemizde aslında gayet sıcak bir hava içerisinde bir görüşme yaptık. Fakat Dışişleri Bakanımızla yaptıkları görüşmede ise maalesef iş çok daha farklı bir zemine kaydı. Tabii Dışişleri Bakanımız Dendias'ın bu davranışları karşısında, bu tutumu karşısında ona haddini bildirdi. Daha yumuşak da olamazdı. O da zaten millet olarak, ülke olarak bize yakışmazdı. Ve gereken yaklaşımı, gereken değerlendirmeyi yapmak suretiyle işi bitirmiş oldular. Tabii bunu biz doğru bulmuyoruz. Yani bir taraftan bir uyum süreci olsun. Bir taraftan Türkiye Yunanistan arasında ben kendisine de söyledim. Yani aramıza başkalarını sokmayalım. Yani Avrupa Birliği, şu bu bunlar girmesin. Biz iki komşu ülke ve tarihi itibariyle de çok farklı yaklaşımları olan, sıcak ilişkileri olan iki ülkeyiz. Bugün 150 bin civarında soydaşımız Batı Trakya'da yaşıyor. Bunlar bir şeyi ifade ediyor. Aynı şekilde sizin bizimle olan bağlantılarınız devam ediyor. Bakın dün İstanbul'a geldiniz. Sayın Patrik'le görüşmeniz oldu. Ve buradaki Rum vatandaşlarımızın temsilcileriyle görüşmeleriniz oldu. Bunlar bizim için olumlu yaklaşımlar. Fakat nedense siz bizim 150 bin soydaşımıza maalesef Yunanistan'da gerekli vatandaşlık ilgisini göstermiyorsunuz. Göstermediğiniz gibi oradaki başmüftülük olayında hala başmüftüyü kalkıp siz kendiniz atıyorsunuz. Bir defa oradaki başmüftüyü sizin atama hakkınız Lozan'a göre yok. Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Biz patriği atamıyoruz. Kim atıyor patriği? Sensinot Meclisi atıyor. Sensinot Meclisi'nin de oluşması ancak bizim vatandaşımız olmaları halindedir. Bakın bunlar vatandaşlık noktasında da sayısal olarak düşmüştü. Biz bunlara vatandaşlık verdik ve sayı 7'ye falan düşmüştü. Tekrar sayıyı tamamladılar. Belli sayıya geldi ve şimdi Sensinot Meclisi patriği seçiyor.
Yunanistan'da da bizim baş müftümüzü kim seçecek? Oradaki bizim müftülerimiz, imamlarımız vesaire onlar seçmesi lazım. Ama ne yazık ki Yunanistan buna tahammül edemiyor ve bizim oradaki müftülerimize, oradaki imamlarımıza böyle bir yetkiyi vermediği gibi kendi memuruymuş gibi, sanki kendi din görevlisiymiş gibi bunları atama yoluna gidiyor. Bunlar bir defa aramızdaki uluslararası hukuka da aykırı ve aramızdaki ilişkilerin zedelenmesine de bir neden teşkil ediyor. Bunun düzelmesi lazım ama maalesef kaç yıldır gelen giden bütün yönetimlerle bunları konuşmamıza rağmen hiçbir netice alamadık. Temenni ederiz ki bundan sonra alırız dedik ama maalesef bunlarda öyle bir hava yok.
Efendim, Toprak Mahsulleri Ofisi eliyle çiftçinin elinde kalan ürünler alındı ve halka dağıtılıyor. Patates, soğan, çeltik. Bu konuda muhalefetin de gündemi oldu. Özellikle CHP lideri tarafından eleştiriler geldi ama diğer yandan birkaç ay önce yaptığı açıklamada böyle bir uygulama vardı da biz mi karşı çıktık demişti. Siz gelen bu açıklamaları nasıl yorumluyorsunuz?
Sayın Kılıçdaroğlu'nu herhalde artık tanımışsınızdır. Bak siz ne güzel şimdi ifade ettiniz. Bir önceki açıklamada farklı, bir sonraki açıklamada daha farklı. Ya Bay Kemal, biz seni artık tanıdık, biliyoruz. Şu anda benim çiftçimin elinde bu noktada soğan, patates kaldıysa, ki bunu da yaptığım il başkanları toplantısında teşkilatım şu anda vatandaşımızın elinde 1 milyon 250 bin ton patates kaldı dediler. Ve 300 bin ton soğan kaldı dediler. Ve Trakya'dan da yine Edirne il başkanım şu anda çeltik noktasında Trakya'da sıkıntımız var dediler. Biz de hemen daha ben toplantı bitmeden Toprak Mahsulleri ofisimle çıktım, müsaade aldım. Bir telefon görüşmesi yaptım. Ben dedi bugün dedi kendileriyle görüşme yapacağım. Şu anda onlarla görüşmeye giriyorum dedi. Ve ben de kendilerine şunu söyledim. Başkan dedim hemen hiç işi uzatmayalım. Ve çeltikte 3 ayrı çeşit vardı.
İşte Baldo vardı, Osmani vardı vesaire. Bunların hepsini dedim, en uygun fiyat neyse bu fiyatla eğer silolarımız da müsaitse, ki müsait dedi. O zaman dedim ellerinden bunları alacaksınız ve çeltik çiftçimizin elinde kalmasın. Ve bu şekilde çeltik konusunu çözdük. Patates ve soğan konusunda da onları da ayrıca alacağız. Tarım Kredi Kooperatifleri vasıtasıyla İçişleri Bakanıma da gerekli talimatı verdim. Bunu da valilerimiz kanalıyla tüm Türkiye'ye Ramazan öncesinde hibe olarak vatandaşlarımıza onu ayrıca dağıtacağız. Yani çeltik hibe olarak dağıtılmadı. Patates ve soğanı hibe olarak dağıtalım dedik ve kararı bu şekilde verdik. Ama nedense Bay Kemal rahatsız oldu. Alıştık artık bunun bu tür rahatsızlıklarına. Ama biz işimizi biliyoruz, görevimizi biliyoruz. Bunların yalanlarına da hiç ilgi duymadan yolumuza devam ediyoruz.
Efendim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde laikliğe aykırı olduğu gerekçesi dolayısıyla Anayasa Mahkemesi Kur'an kurslarını kapattı. Buna ilişkin değerlendirmeniz olur mu?
Değerli arkadaşlar, bugün Dışişleri Bakanım Mevlüt Bey orada. Ve dün ben Mevlüt Bey'e de giderken hem Sayın Cumhurbaşkanı ile bu konuyu etraflıca görüşeceksin dedim. Ve görüştükten sonra da gerekli açıklamayı orada yapacaksın dedim. Tabii Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamayı bizim kabul etmemiz mümkün değil. Öncelikle Anayasa Mahkemesi Başkanı laikliği öğrenmesi lazım. Türkiye'de şu anda laikliğin uygulaması nedir? Bunu da öğrenmesi lazım. Eğer tavır değişti değişti. Tavır değişmediği takdirde biz özellikle Kuzey Kıbrıs'ta inanç özgürlüğü noktasında oradaki yavrularımızın Kur'an eğitimi noktasında onların eğitimine engel teşkil edecek adımların atılmasına asla müsamaha edemeyiz. Türkiye'de biliyorsunuz din eğitimi öğretimi noktasında bu tür şeyler çözülmüştür. Laiklik anlayışı onların anladığı gibi değildir. Ve Kuzey Kıbrıs bir Fransa değildir.
Kuzey Kıbrıs artık uygulamalarıyla, her şeyle Türkiye'deki uygulamalar neyse bunları uygulama safhasına geçirmek durumundadır. Ve oradaki bazı sendikaların, dinden uzak sendikaların, din düşmanı sendikaların attığı adımları bizim de kabul etmemiz mümkün değildir. Ve Anayasa Mahkemesi Başkanı bu yanlışından süratle dönmelidir. Dönmediği takdirde bizim atacağımız adımlar da bundan sonraki süreçte farklı olacaktır. Bunu da bilmeleri gerekir. Başkan Yardımcım Fuat Bey de bu konuyu Ersin Bey'le görüşmek suretiyle süratle bu işin düzeltilmesi konusunda gerekli adımların atılmasını kendisine bildirecekti. Ben de süreci takip ediyorum. Duruma göre bizler de adımlarımızı atacağız.
Sayın Cumhurbaşkanı, Kanal İstanbul'la ilgili ilk kazmanın Haziran ayında vurulacağını söylemiştiniz. İhale sürecine ilişkin netleşmiş bir tarih var mı? Çin ve Katarlı firmaların da talip olduğu haberleri geliyor. Öte yandan tabii bir yandan da bazı muhalefet partilerinin de itirazları sürüyor. Neler söyler?
Şimdi arkadaşlar, muhalefet işi gücü bu ülkede herhangi bir şeyi, hayırlı bir işi yaptırmamak. Şu anda biz ilk adımı inşallah kanal üzerinden geçecek köprülerin inşallah adımını atalım istiyoruz. Ve şimdi ilk etapta planlanan 6 tane köprü, bu 7'de olma durumu var. Şu anda projelendirmede bu adımlar atıldı ve inşallah ilk kanal üzerinden geçecek köprülerden bir tanesinin adımını inşallah Haziran'da atacağız. Ve şu an itibariyle de Ulaştırma Bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız süratle adımı atıp ve sahiplendirme ile birlikte de inşallah bu adımı atıp temeli atacağız ve bu temelle birlikte de ilk köprümün yapımına başlayacağız. Çünkü bu köprülerle birlikte bir defa kanalın her iki yanından sürecin başlaması önem arz ediyor. Bunları devam ettireceğiz. Ve bir diğer taraftan da tabii çok ciddi bir hafriyat burada söz konusu olacak. Bu hafriyatların yapımı da sahiplendirme bittikten sonra o da başlayacak. Burada tabii küresel sermayeden yerli sermaye ile bu işe girecek olanlar var. Veyahut da konsorsiyum olarak sadece Türkiye'den bu işi yürütecek olanlar olabilir. Bir diğer taraftan da tabii yani dış kredi veya tamamıyla içeriden bu işi yapmak suretiyle adımı atmak da söz konusu.
Efendim, gece saatlerinde İsrail Gazze'ye bir saldırı düzenledi. Baktığımız zaman da Ramazan aylarında bu genelde oluyor. Sizin yorumunuz nasıl oldu? Neler söylemek istersiniz?
Bu tabii İsrail'in maalesef Müslümanlara karşı tavrının çok açık net bir göstergesidir. İsrail'in İslam düşmanlığını biliyoruz. Ama maalesef İsrail bu huylarından vazgeçmiyor. İsrail yönetimi bu huylarından vazgeçmiyor. Bu din düşmanlığı, İslam'a karşı olan düşmanlığı karşısında tabii tüm insanlık istiyoruz ki yani bu İsrail'in yapsın. Biz tabii ister yapsın. Biz tabii ister istemez İsrail bu tavrını devam ettirdiği sürece ikili münasebetlerimizin de arzu edilen seviyeye gelmesi mümkün olmuyor. Evet, teşekkür ediyorum.